Lan. Bir dakika dostlarım ya, benim karakterim niye böyle? Ben bir şu karakteri düzeltip geliyorum o zaman. Bir şey ya. Ya benim karakterim niye böyle? Bu ne ya? Allah Allah, niye böyle? Ben de anlamadım ki. Allah, dur. Neden böyle oldu? Allah Allah. Sürüp böyle ya. Ama düzelmedi. Ne yapacağım ben? <laughs> Bununla mı oynayacağım ya? Önceki videoda gerçekten bununla oynayacağıma bununla oynayacağım demiştim. Bak bu oluyor ama bu olmuyor. Bu niye olmuyor? Bunda ne var? Ha, ne var bunda? O zaman benim yeni bir karakter eklemem lazım ya. Dostlarım ben yeni bir karakter bakıp geliyorum. Arkadaşlar şu an yeni bir karakter yaptım. Gözükür mü bilmiyorum. Şu kapıyı da kapatayım ben. Yani pelerini buna da takacağım. Daha pelerini takmadım. Gördüğünüz gözüküyor zaten. Şimdi karakterimi beğendiniz mi? Hadi hadi çalış. Daha değil bu arada dostlarım. Şimdi karakterimin her zaman burada gözlüklerini görüyorsunuz. Bak az önceki gibi. Ya, az önce benim geldi kız karakter neydi ya? Yani bu çalışmıyor. Kendi yaptığım çalışmıyor tam. Şuna bir pelerin de takalım dostlarım. Böyle Minecraft pelerini. Cuma pelerini. Bu nereden geldi? Benim şu haberim yok ya. Sunucularda gözüküyordur işte bu. Hop. Oh yeah. Bu ne lan? Evet dostlarım. Bed Wars açtım. Tam PvP değil. PvP değilim. Yani Bed Wars. Bu bakın bu şu pelerinden çok şey oluyor. Bir türlü alamadım. Adam yok oldu. Ha burada. O neredeyim ben? Ha, aynı yerdeyim. Ba, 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 ba. Şuna basalım. Bed Wars'ta bakın bu kadar kişi var mesela. Bu ne? Buna bakalım bir. Hop girdim hop. Burada.
Neredeyim? Yine aynı yerdeyim. Niye böyle? Ha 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 ha. Ben mesela şöyle PvP yapana kadar şöyle buradan mı oynasam? PvP olana kadar böyle yapacağız maalesef. PvP olana kadar, PvP şey Bed Wars falan açana kadar böyle yapacağım. Bu ne? Bak bak. Kesin oradan bir ileri buna bas. Ama da tabii Q'ya basıyorum şu an olmuyor. Bak Q'ya basıyorum olmuyor dostlarım. Aa cuma. Ha diyor. Şimdi biz blok falan ver. Bu videonun amacını bekle bekle bekle. Ben bunlardan birini öldüreceğim mesela. Hop. Bakın tek vuruşta. Tek vuruşta öldüreceğim bakın şunları. Daha vuramadım ki. Buna ne oldu? Kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İnşallah buradan gidiş vardır. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Hayır. Ekran saat çok sallanıyor. Çok kötü. Bu az önce de buradan gitti ama ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Çok güzel. Nereden gidiyordu ya? Nereden gidiyordu? Oradan döndü. Tamam oradan döndü. Hadi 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 yakalayacağım dostlarım. Oyun bitti diyor ya. Nasıl yani? Game over. Nereye saklandı bu arada? Ama isimleri de gözüküyor. Ya bunları tek vuruşta öldürmem lazım. Ne oldu be? Evet. Çok kaybettik ya, kaybettik. Abi merhaba. Böyle isim mi olur? Oho geldik. Oho geldik. Oho geldik. 18, 19, 20, 20. Ne oldu ya? Funny to PvP diyor. Funny PvP. Aa PvP'ye çağırıyor lan beni. Gireyim mi? Gidiyorum lan. Eğer olmazsa gerçekten çok üzülürüm. PvP diyor bak, PvP'ye gidebilirim aslında. PvP diyorsa ben de varım abi. Nerede PvP? PvP, PvP, PvP. Hadi hadi çık artık, çık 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 çık. Ya siz teyzemi mi kandırıyorsunuz lan? Bir daha davet et kanka. Tanımadığım birisi bana az önce davet etti. Tanımadığım kişinin neden giriyorum ki? Bu arada az önce dediğim Survivor. Bak Bed Wars. Aslında bu da Bed Wars. Buna gireyim bir. Hadi buna gireceğim bir. Survival mode diyor. Oo Survival mode, Survival.
Tamam ya, bugün videomuzun şeyi Survival sarı. Survival. Bedwars Medwars değil artık. Artık Survival mode. Boydo. Survival'da iyiyimdir ya. Şimdi 5 dakika sonra ezilmeyeyim. Neyse. Hop Survival, Survival, Survivor, Survivor. Var mı Survivor? Lava Survivor yapıyorum ben. Lava değil. Normal Survivor istiyorum. Of abi bir sektiriyor ya. Survival oyun diyor. Ne diyor? Diyor. Diyorsan bassa. Diyorsa bastım. Diyorsa iki kişilik işte. İki kişilik değil de böyle bir çoklu. Tekte niye gireyim ben? 53 mü? Dur, parkur yok mu? Al parkur var. Parkurda iyiyim midir? İyiyim midir? Çok da beklemem. Çok iyiyimdir. Ay. Parkurda biraz kötüyüm ya. Ya. Ah, çok kötüyüm parkurda. Bu saniye geçmeden sarıya geçeceğim dostlarım. Bu sarı değil de şu sarıya veya bu sarı olabilir. İkisinden biri. Fark etmez. Hani bu sarı değil. Git, bu ne benim karşıma çıkıyor ya sürekli. Hayır. Birinci hedefim tamamlandı. Hayır ya. Neyse ben birinci hedefim tamamlandı yani. İlla bunun olması gerek değil. Neyse burada bloklar var. Şöyle aralarına nasıl saklanacağım? Aa, geldim. Evet, 2, 1. Survival game. Koş sandıklara koş. Sandıklara koş. Tamam, hazır hazır hazır. Sandıklardan bir tanesini aç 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 aç. Bari şunu bana ver. Tamam, bunu da alalım. Bunu da alalım. Aldım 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 aldım. Bir şey yok. Vallahi bir şey bırakmadılar ki bunlar hayvan gibiler. Bir basma şey var.
Geleceğim.
Vurdu bana, kim vurdu da ben böyle Yusuf ile 31 diye bir şey buldum. Aa! Ya ölmüşüm ya. Neyse şöyle izleyelim biz de. Uçabiliyor muyum? Uçabiliyor muyum? Hareket edebiliyor muyum? Hareket edebiliyorum. Hareket edebiliyorum. Şu an PvP'ye bakıyoruz. Ama ben daha PvP'ye başlamamıştım ki yani. Tam netherite taksam. Netherite baltam vardı. Aksi.
Ya ben çıkartmıyorum.
Netherite aksem vardı benim. Evet dostlarım. Şimdi yeniden doğdum. Şimdi çık gir yaptım. Bugün videoyu çok durdurdum yani. <laughs> Şimdi Survivor Games'e bir daha girdim. Videoyu çok durdur. Başlat durdur başlat yapıp durdum yani. Kusura bakmayın. Çok yaptım.
Evet. Hadi başla. 45 aa, şu parkuru yapalım yine. Hop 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 hop. Ah, dur. Tamam. Nasıl çıkacağım oğlum buradan? Neyse 31 32 şey. Vıdı vıdı vıdı. Aa. Gireyim ben. Biz kısa koluz değil mi ya? İnce koluz herhalde. Tam fark etmedim. 2 saat F5'e basacağım diye ESC'ye basıyorum ya. Ya. Hadi başla. 5 4 3 ya 1 oldu ya, ben 3 diyene kadar. 7 6 5 4 3 2 1 0 Steve. I'm jumping. Aç. Elmas, elmas var. Elmas var lan, elmas. Ayağıma tüküreyim ya. Al şunu. Lan aldılar. Neyse çok iyi, çok iyi. Kurabiye, kurabiye. Tam burada da var. Yok burada. Yok. Şurada ne var? Şurada var. Şurada, şurada. Şey, şurada. Şurada bir salın bakayım ya. Ama ne oluyor baktığına göre sarı hepsi bok yani. Bize bir şey kalmadı. Evet. Burada ne var? Aa, deri bot var, deri bot var. Aa, bak işte tam böyle yine böyle oldu ya. Dostlarım kusura bakmayın ya, ben yine durduracağım. Evet, şu an live bota yine giriyorum. Ha, bu sefer şey yok. Adı nedir? Unuttum. Az önce en büyük başta girdim. Yok. Şimdi yine giriyorum Survivor Game'e. Televizyon var. Ben bir gireyim yapayım yine, hemen durdurmayı çok severim. Ben bir eşya falan alayım sonra başlatacağım. Evet dostlar. Ben PvP işini tam beceremiyorum. Ya sonuçta eşya alırken bir oraya eşyasız oynamaya çalıştım. Tabii olmadı. Artık yani böyle yapı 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 yapacağız. Böyle yapı yapı yapacağım bu sefer. Hadi bakalım. İlk yapımız ne olacak bakalım. Bu arada sunucular her şeyde var. Hadi bakalım. 1 0 ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapalım dostlarım? Oyun seçtim ya, oyun seçtim. Oyun seçtim, ne yapıyoruz? Sanstale. Sansta.
Şu an dostlarım geldim, çevireceğim şimdi. Neyse, şimdi çeviri yazalım. Benim İngilizcem çok da iyi değildir. Neymiş bu? Lan bu ne? Dur. Şuraya gideceğim. Son. Dostlarım baktım şu an kumdan karaymış. Evet. Neden o zaman onun şeyi? Şansa bak la. Neyse bir dahaki videoda da ben devam getiririm zaten. Şansım da az bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Karakter işini de çözdük. Ama <laughs> PvP ve şey işini çözüyor. Aa bu ne? <laughs> Dur ben bunu istek falan gönderirim belki. Evet. İstek gönderirim belki. Baksana. Oha. The QB. No, no, no. Bunun karakterini çok beğendim. Neyse. <laughs> Ya bunlar çok güzel bir şey ya. Görüşürüz. Bye. Aa, yanlışlıkla durdurdum bu arada şuna. <laughs> Bak şunu çok beğendim. Şunu çok beğendim yani özellikle. Bunu al. Ha, ben arkadaş size gönderdim zaten. Offline. Ama çok güzelmiş abi, karakterini çok beğendim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Bir de şu şey var. <laughs> Bu. Bak zaten şunlar favorim. Bu da. Ay bu da bu da. Bu da. Ha, bu değil ya, bu ne? Normal o. Bir de bu <laughs> ve bu. Bir de bu. Değişik değişik şeyleri var. Şunlara bak ya. Bu ne mesela? Bunu nasıl yaptın? Mesela şöyle bir değişik değişik şeyler bulayım. Ne olabilir değişik değişik? Ya değişik bu ne mesela? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Böyle profil fotoğrafı mı olur ya? Buna belki şöyle. Aa, elimdeydi. Aa. Aa, neden bana oldu? Aa, Allah Allah. Neyse görüşürüz. Bay bay.